Kuş yetiştirmeye sıfırdan nasıl başlarsın? Ya bunu bir meslek gibi gör. Yani nasıl bir mesleği bir yerden öğrenmen lazım. Bir yerde eleman olman lazım. Başlaman lazım çıraklıkta. Bu kuşçuluk da öyle bir şeydir. Yani ben 30 yaşından sonra çok şoför gördüm. Arabayı kullanan insanlar gördüm. Ama her zaman başarısızdır. Değil mi? Korkarak araba kullanır. Ama ufak yaşta araba kullanan adam ne yapar? O korku yok içinde. Güzel şoför çıkar içinde. Bizim kuşçuluk şeyimiz de böyledir. Yani sıfırdan başladığın zaman buna gerçekten gönül vermen lazım. Bu bir hobidir sonuçta. Yani küçükken bunu iyi bir ustaların yanında yetişip kuştan iyi anlaman lazım. Onları dinlemen lazım. Yani sonradan kuşçu olunmaz. Benim görüşüm öyle.
30 yaşının üstündeyim ben.
Evet.
Yine de kuş beslemek istiyorum ve senden eğitim almak istiyorum.
Şimdi benden eğitim alman için ilk önce beni tanıman lazım. Ben nasıl bir kuş uçurmuşum, ne başarılarım var, nasıl besliyorum. Şu an gündemimizde YouTube kanalları çok olan kardeşlerimiz var, ustalarımız var. Adam hiç hayatında kuş uçurmamış, çıkıp kuş anlatıyor. Şimdi onu dinlediğin zaman sen ne yaparsın? Sen de onun gibi ömür boyu kuş uçuramazsın. Ama sahnede benim gibi düşünen insanlar, kuş uçuran insanlar olduğu zaman bunları takip etsinler. Ya şu an ben yaklaşık bir 10 senedir yarışlardayım. 21 tane kupam var, çok derecelerim oldu, sildim, attım. Yani ne var burada? Burada iyi kişiyi takip etmek lazım. Anlatan değil de uçuranı takip etmek lazım. Günümüzde sıkıntımız bu. Adam ömür boyunca, hiç hayatı boyunca kuş uçurmamış. Benim bilgilerimi, senin bilgilerini birleştirip çıkıp kuş anlatıyor ve biraz daha ballandırıyor ve insanlar onu takip ediyor. Benim bugüne kadar verdiğim mücadele bu. Kuş uçuran adamı takip edin arkadaşlar. Ben şimdi bana soracak olursan 30 yaşından sonra nasıl kuşçu olunur? İyi bir soyu nasıl elde edersin? Nasıl bilgi alman lazım? Ben bunları yıllardır YouTube kanalımda anlatmışım. Kuşun uçma saati olması lazım. Kuşun sağlıklı olması lazım. Kümesin güzel olması lazım. Zamanın olması lazım. Öyle ben haftada bir gün gideyim, kuş uçurayım, yemini suyunu önünde koyayım. Bunlar sporcu arkadaşlar. Kuşçuluk teknik direktörüz biz şu an. Onlar da bizim sporcularımız. Ve biz bunları kampa da almamız lazım. Yavru aldığımız zaman damızlık yapmamız lazım. Nasıl bir atı koşturursun, koşturursun, bütün her şeyi geçer. Ondan sonra onun yavrusuyla uğraşırsın. Hatalı kuşu beslememeleri lazım. Hatalı kuşu hatasını sahibi görür. Seyirci görmez. Benim kuşum da hata yapabilir. Hatasız kul yok diyorlar. Hatalı kuşu besliyorlar. Benim kızdığım noktalar bunlar. Onun yaşama şeyi bizim elimizde değil. Ama hatalıysa onu güzellikle bir yere verirsin. Soyunu devam ettirmezsin. Ama insanlar maalesef bunu yapıyorlar.
Bir kere kuş oynamış, onun hatırına yedi sülalesine bakıyor. Ve bir yere verdiği zaman sıkıntı yaşıyor. Ya da başarı elde edemiyor. Bakın arkadaşlar, ben bugüne kadar hep diyorum, iyi kuş iyi kuşa takılır. İyi kuştan yavru alırsanız karakteri, babasının karakteri düzgünse onun çocuklarının da karakteri düzgün olacak. Yani karakter meselesidir bu. Şimdi siz hiç gördünüz mü? Bir tane imamın oğlu ne kadar kötü olursa olsun kalbinde merhamet vardır. Yani soyu o kötü olabilir, onun oğlu iyi olabilir. Onun için günümüzde maalesef yalanla dolanla bu işi çok abartan, çok üst seviyelere yalanla dolanla getiren insanlar, yeni yetişen insanlara kandırıp onların da mesela sen kuşçu olacaksın, bakıyorsun herkes sana yalan söylüyor, ne yapıyor? Yani alet olsun diyorsun, kuşu da beslemeyeceğim. Madem ki o kadar yalan bir ortam var. Bizim derdimiz o. Ben 11 senedir bunun mücadelesini veriyorum. Sadece benim söylemek istediğim, bizi örnek alan insanlar iyi insanları örnek alsınlar. İyi kuş her yerde var. Şimdi kuş uçuran insanlar da bir iki tane kupa alıyor. Ondan sonra başlıyor, gidiyor telden melden kuş getirip insanlara veriyor. Emek var burada arkadaşlar. Tamam, kümesinizde çıkan kuş oynayamayabilir. Ama bunun damarı güzel olması lazım. O oynamaz, onun oğlu oynar. Bir de herkes ticari şeyinden bakmaya başladı bu işe. Ha, ben de kuş sahiplendiriyorum. Ama ben her zaman diyorum ki kuşumun arkasındayım arkadaşlar. Benim kuşum gelir, benim dediklerim gibi uçurursanız oynamadığı zaman kaç para vermişsin? 10 milyar, al 10 milyarlık kardeşim kuşumu geri getir. Günümüzde kocaman insanlar kendilerini bu konu için bozdular. Kendi kariyerlerini bitirdiler. Ve burada İzmir'de çok insan var, kuş satıyor. Ben onlarda kuş oynadığını görmedim. Ama adamlar koli koli, fotoğraf çeke çeke, buraya hayırlı olsun, şuraya hayırlı olsun, buraya hayırlı olsun. Bizden 1000 kat daha fazla kuş satıyor. Ama kümeslerine gittiğiniz zaman bir tane kuşu uçmamış. Bu sene 8 tane kupaya kuş uçurmuşum ben. Hiçbir tane kuşum hata yapmamış. Belki o gün uçamamıştır, o kupada öbür kupada derece yapmıştır. Şu an 4 tane derecem var. Demek ki ben bir mücadele veriyorum. Ama bu günlük kolilerle, tırlarla kuş satan adamların kupada isimleri var, kendileri yok zaten. Bunu ben dile getirmeye çalışıyorum. Yani adamdan kuş alacak, alttaki yoruma bakmıyor. Adam oradan küfretmiş adama, ya adam dolandırıcıdır bilmem nedir, onu okumadan adam yine kuş alıyor. Adamın anlattığı yalana göre. Şimdi sosyal medya firmamız var değil mi bizim Garip Yapım? Adam bizimle çalışacak. İlk önce sitemize giriyor. Instagram'ımıza bakıyor, yorumlar nasıl? Okuyor. İnsanlar bilinçli. Kuşçuluk camiasında bilinçli insan yok. Okuyor, diyor ki diyor ya işte Garip Yapım'dan çok memnunuz. Çok iyi bir yer. Bunu okumadan adamlar kuş alıyor. Altta okusalar zaten adamın kişiliği ortada çıkacak. Ben bugüne kadar 20-25 tane kanallara röportaj verdim. Bir tane kötü yorum yok hakkımda. Herkes araştırabilir. Ne için? Ben bu kuşçuluğu insanlar bana küfretsin diye yapmıyorum. İnsanlar beni takdir etsin. Ha, bana çok kızan oldu. Beni çok büyük rakip gören oldu. Benden korkan oldu. Bakın bunu da söylüyorum. Benden korkan oldu ama herkes bana güvendi.
Herkes bana güvendi. Niye güvendi biliyor musunuz? Ben doğruyum. Ben yolumda doğruyum. Ben kuşçuluk camiasına vicdanımı bozsam her gün kuş satarım. Milyon dolarlara kuş satarım. Ama benim kişiliğim öyle bir şeydi. Ahmet'in kuşunu getirir satarım. Mehmet'in kuşunu getirir satarım. Milletin telefonunu engellerim. O da bana yakışmıyor. Ben sonuçta İzmir'de tanınan bir insanım. Benim hayatım tek kuş değildir. Benim çevrem var, dostlarım var. Yani ben bütün her şeyimi kuşa bağlamamışım. Ben bunu hobi olarak yapıyorum ve bunu sahiplendiriyorum. Niye sahiplendiriyorum? İnsanlar güzel kuş beslesin diye. Her şeyin bir emeği var. Bak bu yeni yer yaptım. 100 milyara yakın para harcadım oraya. Şimdi ben o yeri yaptığım zaman tamam, ben kendi imkanımla yapabilirim. Ama kuşlar çoğaldığı zaman ben ne yapacağım bunları? Benim bir sezonda uçuracağım 10-12 tane kuş olacak. Madem ki insanlar diyor ki biz iyi kuş arıyoruz, buyursun gelsin izlesin alsın. Şu an kümesimde 4 tane hazır kuşum var. Adam izleyerek almıyor, yalanla alıyor. Bizim sıkıntımız o. Yeni yetişen bütün nesillere söylüyorum. Bunun yaşı büyük olur, küçük olur, hiç önemli değil. Yalancı adamlardan uzak kalın. Siz onları dinledikçe bunlar diyorlar ki biz doğru yoldayız. Yalancı insanları doğru yolda olduğuna inanmayın. Bu adamları elersek kuşçuluk büyük bir camia olacak. Ben her zaman söylüyorum. Eskiden araba alıp satıyorlardı insanlar. Diyorlardı ki öğretmenden araba satılık, millet 500 TL fazlasını alıyordu değil mi? Öğretmen sonuçta bu adam kültürlü. Güzel araba kullanıyor, temiz bakıyor, sigara içmiyor. Şimdi de diyorum ki kuşçulukta öyle bir şey olsun. Yani ben şu masayı sattığım zaman ben kuşçuyum altına yazdığım zaman adamlar çok güvenilir kardeşim, adam kuşçuydu, biz ona güvendik, böyle olduk. Şimdi benim başka iş yerlerim var. Bir yerle anlaşma yapıyorum. Mehmet Olcar diyorum. Tak Google'a giriyor. Mehmet Olcar kimdir? Kuş çıkıyor. Adam iş adamıdır diyor. Ha ben seni girdim Mehmet diyor. Kuş besliyorsun. Evet diyorum. Ben bunu övünerek söylüyorum. Çünkü ben yaptığım işin arkasındayım. Benim bu hobimdir. Allah tarafından bana bu hobi verilmiş. Ben de bunu yaşatmam lazım. Ama güzel, örnekli yaşatmam lazım. Yalan dolanla yaşatmamam lazım. Bu işin devamı yok arkadaşlar. Yeni gelecek nesillere yalan söyleyerekten bıktırmayalım. Biz de yeni nesildik. Ustalarımız bize doğruyu gösterdi. Bu işi yaparken ben bunu spor biliyorum. Ben şu an küçükken sporcuydum, şimdi teknik direktörüm. Benim gözümde böyle. Ben teknik direktörüm. Ben bir kuşu eşleştiririm. Altından çıkan kuşu uçururum. Kupaya uçururum. İnsanlar takdir eder. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işin hobisindeyiz. Ama bu hobiyi güzel yaparsak güzel yerlere getiririz. Bir kere insanların güveniyle, insanların emeğiyle oynamayın. Oynamazsanız bu yeni yetişecek olan nesiller doğru yolu bulacaklar. Doğru bir iletişim olacak aramızda.
Yani bu hobi gittikçe büyüyecek. Ama biz bu kafayla adam 60 yaşında çıkıp anlattığını yani tarih yazmaz. Kuşun kurallarına aykırı. Çıkıyor diyor ki benim kuşum 150 metre gidiyor. 1500 kilometre gidiyor. Nereye gidiyor kardeş? Uçarsa bütün dünyayı gezse bu kadar gidemez. Yani bunu söylerken bir karşımda şu an ayna var. Bir insan bir aynaya bakar ya. Yani seni dinleyen bir tane çocuk senin yalancı olduğunu bildiği halde nasıl kuş besleyecek? Arkadaşlar bu videomuz ilk videomuz olsun. Bunun arkasında seri bir şekilde videolar paylaşacağız. Gerçekten biz bu kuşçu camiası için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. İlk videomuz böyle olsun. Ondan sonra kuşçu camiasına tek tek böyle videolar yapacağız. Sonucunu da beraber göreceğiz Allah'ın izniyle.